Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bursa Küçük Balıklı'dayız. Eşimin dayısının oradayız. İplik fabrikasını göstereceğim size. Aslında böyle içerikleri yapmam ama bilgilendirme amaçlı. Şimdi nasıl poşetleniyor ve nasıl yapıldığını göstereceğim ipliklerin size. Haydi buyurun geçelim. Burada iplikler olduktan sonra buraya geliyor. Çuvallanma şekilleri böyle. İplikler şu şekilde oluyor. Bittiği zaman buradan alınıyor. Burada ayrıştırılıyor. Burası da fason. Gördüğünüz gibi ipler buradan geliyor. Buradan geçiyor. Arada neşterler var. Neşterler sayesinde ipler bu hale geliyor. Makineler burada. İzlemede kalın. Kanalımı izlemeyi unutmayın. Hayırlı günler, görüşmek üzere.